Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dakika maskeyi çıkartayım. Amca bakıyor lan dur. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi geçen videolarda geçen videolarda Bingöl'den Diyarbakır'a, Diyarbakır'dan da İstanbul'a bir gün içinde gitmiştik tam tamına. on altı saat miydi veya bir gün müydü tam emin değilim. Bugün de İstanbul'dan Fethiye'ye gideceğiz arkadaşlar. Evet, kırk beş dakikalık yolun, uçak yolculuğunun vlogunu yapıyorum. Çok zekiyim. Ben de her şeyi zekaya bağlıyorum. Ne alaka? Evet arkadaşlar, şimdi hemen valizimi ve çantamı hazırlayacağım. Elektrikler gitti, kusura bakmayın arkadaşlar. Şartele bir prize altı tane fiş takınca böyle elektrik falan çökebiliyor. Yarın umarım düzelir. Neyse, yarın düzelsin düzelmesin çok da umurumda değil. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar valizimiz var. Bunun için şimdi düzeltip geleceğiz. Evet, karanlıkta biraz zor olacak. Uykum da var hayvan gibi. Hadi bakalım. Uyuyakalmışım lan. Kahvaltı da bu şekil. Ben de koy, ben de. Abone ol da bari. Bir işe yarar. Yes sir. Buradan giren ilk kişiyi döveceğim, gel. Bu challenge. Berat, dayağımı yedin. Evet. Şimdi akşama kadar bir daha yemek yok. Nasıl sabredeceğiz? Sizden cuma namazına giderek şöyle şeyler yiyebilirim. Gördüğünüz gibi tatlı beleş. Oo, bunun bu tatlıyla börek de güzel gitti. Patatesliydi bir de. Tadından yenmez yani. Bu arada göremiyorum şu an ne çektiğimi. Güneş yansıyor ama. Evet arkadaşlar, tekrardan yurda geldim. Görüntü biraz kötü çıkabilir çünkü ışığı yakmadığım için. Elektrikler hala gelmemiş yani <laughs> kısacası. Ne alaka? Ve şimdi çantayı hazırlayıp ve yaklaşık bir, bir buçuk saat uyumayı düşünüyorum. yüzde doksan uyuyamayacağım ama neyse. Sonra da ve sonra da bu gece kalacağım yere doğru gidiyoruz. Arkadaşlar, dolabı karıştırırken şu tripodu buldum. Bayağıdır kullanmıyordum bunu. Evet arkadaşlar, şu an tripodsuz hali görüyorsunuz. Bu da tripodlu şekil. Hangisi daha iyi? Bence bir fark yok. Şu poşetlere de kirli kıyafetleri koyarız. Kulaklık, cüzdan, diş fırçası, tripod. Tamam, başka da bir şey yok. Bir de büyük tripod. Ulan bedava deodorant. Artık helal edersin Özkan. Evet arkadaşlar, çayımı içtim, suyumu doldurdum ve yola çıktım. Şöyle göstereyim. Baya böyle güneş gün batımına doğru. Dışa doğru ayakkabının bir tane daha teki vardı, diğer teki düşmüş. Abi şu manzara beni benden alıyor ya. Soğuk soğuk götüm dondu. Evet arkadaşlar, şimdi kalacağım yere geldim. Yemeğimi falan yedim. Yemeğimi falan yedim. Yemeğimi falan yedim. Ananın amı. Yemeğimi falan yedim. Karnım. Yemeğimi falan yedim. Evet arkadaşlar, şimdi Trabzon'dan bir arkadaş gelecekmiş. Ondan onu almaya havalimanına doğru gidiyoruz abiyle beraber. Bu arada bayağıdır karnım doymuyordu. Güzel oldu bu yemek.
Olacak sana.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik. Çok uykum var. Yarın sabah görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, saat şu anda beş çeyrek gibi bir şey. Havalimanına doğru yola çıktık. Uçak sekizi on geçe. Lan artık şurada online check-in yapılıyormuş lan. Basit ya. Ne kabul etmiyor lan. Ya ne zor işmiş. Kullanılmış maskeler ayrı bir atık poşetinde durmalıdır diyor. Bilmiyor ki üç haftadır aynı maskeyi takıyorum ama.
Breathe normally.
Evet arkadaşlar, şimdi İstanbul'dan gelen bir arkadaşım daha vardı. O farklı bir uçakla gelmişti. Başka bir arkadaşım vardı İstanbul'dan gelen, aynı yurtta kalıyoruz yine. Onunla buluşacağız. Ah. Abi şimdi bak şöyle valizler falan var sahipsiz. Ben bunları benim valizim diye dızlasam kim ne diyebilir? Numarası var mı sende? Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha fazlası için like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.